Merhaba, ben Apsiyon Eğitim ekibinden Burak Erdi. Bugün Apsiyon üzerinden WhatsApp ile bildirim gönderme özelliğinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Apsiyon'da konut sakinleriyle iletişim kurmanın birçok yolu var. Halihazırda Apsiyon üzerinden e-posta, SMS ve mobil bildirim gönderebiliyordunuz. Bu özelliklere ek olarak artık WhatsApp üzerinden de ücretsiz bir şekilde iletişim kurabileceksiniz. Bu özelliğin detaylarına gelin beraber bakalım. Mesajlarınızı göndermek için sol tarafta yer alan menüden İletişim, ardından WhatsApp ile bildirim sayfasını açın. Açılan ekranda gönderilecek grup alanından grup seçimini ve kişi seçimlerinizi yapın. Dilerseniz sol tarafta açılan filtreler alanından daha detaylı filtre uygulayabilir veya borç durumuna göre de bildirim sağlayabilirsiniz. Daha sonra gönderilecek mesaj alanından mesaj içeriğini seçin. Gönderim yapmadan önce bildiriminizin kişilerde nasıl görüneceğini ön izleme ekranından kontrol edebilirsiniz. Kontrollerinizi tamamladıktan sonra gönder butonuna basın. Açılan ekranda görüntülenen QR kodu okutmak için mobil cihazınızdan WhatsApp uygulamasına girin. Ayarlar butonuna, ardından bağlı cihazlar alanına tıklayın. Karşınıza gelen cihaz bağla butonuna basarak cihazınızın kamerasından Apsiyon ekranları üzerinde yer alan QR kodu tarayın. Ekranınızda bağlantı sağlanmıştır yazısını gördükten sonra gönder butonuna bastığınızda WhatsApp ile bildirim yapılmış olacaktır. Apsiyon üzerinden bildiriminizi toplu olarak gönderebilir ve gönderdiğiniz mesajları rahatlıkla görüntüleyebilirsiniz. Size özel hazırladığımız bu videoları yararlı buluyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızın bizim için çok değerli olduğunu da hatırlatmak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.